Tercihin beş temel yasası Ö S Y M kılavuzuna göre. Bunu okuyacağım. Çok dikkatle dinleyin. Ee, ve bu e, program yüklendiğinde Ülke T V'nin sitesine burasını mutlaka izleyin. Sıralaması büyük olan adaya öncelik verilecektir kuralına göre tercih yapınız. Peki bunun detayı ne? Kılavuzdaki bütün bölüm sıralama ve puanlarının tercih formunuzu değerlendiren Ö S Y M'nin bilgisayar yazılımında bulunmadığını esas alarak tercih yapın. O kılavuzdaki sıralamalar ve puanlar Ö S Y M'nin bilgisayarında yok anlayacağınız şekilde. Birinci tercihiniz tutarsa alttaki tercihlerinizin okunmayacağını bilerek tercih yapın. Detayını anlatacağız. Sıralamanızdan çok yüksek birkaç bölümü de listenize eklerseniz bunun hiçbir risk oluşturmadığını bilerek tercih yapınız. Son olarak beş, sıralamanızdan ne kadar düşük bir yeri yazarsanız yazın, az sayıda tercih yapmışsanız tercihleriniz risk altındadır. Peki neden? yirmi yedi Temmuz saat onda Kongrezyum'da tam üç saat sürecek sunumumuz ve soru cevapta bunlara, bunların cevabını bulacaksınız. Bu semineri dinlemeden sakın ha tercih formlarınızı teslim etmeyiniz.